Değerli misafirlerimiz, kuvvetli alkışlarınız Tarkan Sayan ve saz arkadaşlara teşekkür ediyoruz hepsine. Siz orada eğlenirken biz dev ekranda izledik aslında nasıl eğlendiğinizi. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Alkışlarla uğurluyoruz bütün orkestramızı ve Tarkan Sayan'ı teşekkür ediyoruz. 19. Altın Sardalya Kültür ve Sanat Festivalimizde bu akşam ilk akşamımızda sıra geldi artık eğlencenin tavan yapacağı dakikalara. Hepinizin çok çok yakından tanıdığı bir isim az sonra sahne alacak. Biz az önce de söylediğim gibi orkestradaki değerli müzisyen arkadaşlarımız enstrümanlarını çalarken sizler eğlendiniz, göbek attınız, keyiflendiniz ama şimdi zirve zamanı geldi. Hepinizin çok çok eğleneceğini ümit ediyoruz. Kendisini aslında birçok sanatsal aktiviteden tanıyorsunuz.
Televizyonlarda çok sık görüyorsunuz, dizilerde çok sık görüyorsunuz. Mesela Tolga Çevik'in o hepimizin keyifle izlediği önce Komedi Dükkanı, ardından Arkadaşım Hoş Geldin'in makyözü ve onun akabinde televizyonun en çok izlenen dizilerinden 80'lerin çok kötü bir kaynanası, Allah kimseye vermesin aman. Ama en önemlisi Balkan müziğinin en büyük icracısı geliyor. Değerli misafirlerimiz, sevgili Gelibolular, kuvvetli alkışlarınız ile Suzan Kardeş ve orkestrası sahne alıyor. Önce muhteşem orkestrayı alkışlarınıza davet ediyoruz. Hemen ardından Balkan müziğinin ülkemizdeki en iyi yorumcusu Suzan Kardeş sizlerle. İyi eğlenceler Gelibolu.